Herkese merhabalar. İkranur Tirsi ile ilgili şaşırtıcı, bir o kadar beklenen, aynı zamanda da akıllarını almadığı gerçekler bugün gün yüzüne çıktı. İşte amca ile ilgili haberler gelmeye başladı. Bir itiraf var. İkranur'u ben öldürdüm diyor. Fakat valilikten bir açıklama bekleyelim demişti Müge Anlı. Söylenemeyecek şeyler olduğu düşünülüyordu. Söylenemeyecek şeyleri söylemeye çalışanlara da İkranur'un acılı babası aslında amca ile ilgili konuşmayın demişti. O da on dört yaşında bir çocuk. E, ne yapmaya çalışıyorsunuz demişti. İşte yakından görmek ve bir şeyi uzaktan görmek, onlar çok yakın oldukları için, akraba oldukları için bu gerçeği gözden kaçırıyorlardı. Ama oysa ki uzaktan gerçek daha net gözüküyordu. Bizim gördüğümüz bu gerçek aile fertlerinin canını sıkmaya başlamıştı. Oysa ki itiraf geliverdi. yedi yaşındaki İkranur Tirsi'yi boğarak öldürenin on dört yaşındaki öz amcası olduğu ortaya çıktı diyor. T V yüzün haberinden paylaşıyorum. Hemen e, taze bir haber. E, yaklaşık yirmi dakika falan önce yayınlanmış. Diyor ki geçen yıl Giresun'da bahçede otlayan büyükbaş hayvanlara bakmaya gittikten sonra kaybolup üç gün sonra da derede cansız bedeni bulunan İkranur Tirsi'nin e, katili suçunu itiraf etti diyor. Küçük kızın katili on dört yaşındaki öz amcası çıktı. Giresun'un Bulancak ilçesinde yirmi yedi Haziran'da evinin yakınındaki bahçede kaybolduktan üç gün sonra derede cansız bedenine ulaşılan İkranur Tirsi'nin e, ölümüyle ilgili cinayet şüphesi üzerine başlatılan soruşturma sürdürülüyordu. sekiz ay sonra İkranur Tirsi olayı aydınlatıldı. İkranur'un dedesi, amcasının da aralarında olduğu yedi kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltı ardından ilk itiraf geldi. yedi yaşındaki İkranur Tirsi'nin katili on dört yaşındaki öz amcası Sinan Tirsi çıktı. Cinayeti itiraf eden Sinan Tirsi kasten öldürme, ablası Ayşe Tirsi ise delilleri karartma suçuna yardım suçlamasıyla tutuklanma tedbiriyle nöbetçi sulh ceza mahkemesine sevk edildi diyor. Ama e, burada başka bir şey daha var. Diyor ki sır perdesinin aralanması için Giresun İl Jandarma Komutanlığı ekipleri İkranur Tirsi'nin ölümüyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında aralarında yedi kişiyi gözaltına aldı. Bu yedi kişi e, olayı biliyor muydu? Örtbas mı etmeye çalıştı? Bu yedi kişinin şüpheleri nelerdi? Bu yedi kişinin tutulmasının sebebi neydi? Burada açıkça bir şey yok fakat kızın elbiseleriyle ilgili bugün Müge Anlı'da konuşulan bazı bilgiler vardı. Üzerinin değişip geri gelmiş olması, onu başka kıyafetlerle görenler falan. Bir de burada çok gerçekten e, insanın tüylerini diken diken iddialar var. Diken diken eden iddialar var. O iddialarla acaba e, bu kıyafet konusu e, eşleşiyor mu? Zihinlerimiz gerçekten çok bulandı. Ben Bu haberle ilgili en başından beri bir kaza olmuş olması ihtimalini hep düşünmek istedim. Çocukça bir kaza, oynanan oyun içerisinde bir kaza olmasını düşünürdüm. Fakat sonra bu e, cinsel istismar bulgularıyla ilgili bir var dendi, bir yok dendi, bir açıklama yapıldı, bir yayın yasağı getirildi. Ne olduğunu anlamlandıramıyorduk zihnimizde ama ben bugün gerçekten olayın içinde halanın da olmasıyla bazı şeyleri e, hani çok özür dilerim ama hani bazen kendi aramızda diyoruz ya kopsun kıyamet diye. Evet, kopsun kıyamete geldiğini düşünüyorum. Bu olayı duyduğumuzda zihnimizin, midemizin, hiçbir tarafımızın, kalbimizin e, bu hikayeyi almak, barındırmak istemeyeceğini düşünüyorum. Devam ediyor. Diyor ki küçük kızın dedesi, amcası, üç halasının da yer aldığı yedi kişinin sorgusu sürüyor. Ekipler şüphelileri çapraz sorguya da alarak olayı tüm detaylarıyla aydınlatmaya devam ediyor diyor. yirmi kişiden D N A örneği alınmıştı. Artık e, bunlarla ilgili yardım eden var mı? Burada istismar e, belirtisi var mı? Varsa küçük Leyla'daki gibi neden dosyada gizleniyor? Ne oluyor? Neler yaşanıyor? Biz neden öğrenemiyoruz? Ee, hadi biz öğrenemiyoruz. Bu çocukların avukatları, aileleri, onları korumak isteyenler ya da hani geçtim ailelerini, onları korumak isteyen yasalar neden atlıyor istismar belirtilerini? Rapora giren küçük Leyla'nın istismar belirtisini neden atladılar? Ee, valla takipteyim. Ama ne olduğunu bilmediğim için, ne olduğunu bilmediğim bir şeyi anlatamıyorum. Sadece sizinle paylaştığımda, e, yorumları okuduğumda, sizin videoların altına yazdığınız yorumları okuduğumda yalnız olmadığımı bilerek, yalnız olmadığımı düşünerek daha mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Konuyla ilgili takipteyim. Ne olmuş olabilir, ne yapmış olabilirler? Gerçekten bu işin içerisinde çocukça oynanan bir oyunun sonucunda mı e, bu hale geldi? Yoksa görmemesi gereken bir şey mi gördü? Ya da e, Allah göstermesin ama istismar mı var? Aklımızın almadığı daha neler var bu olayın içinde? E, izleyerek göreceğiz diyorum. Hoşça kalın.